Durumu nasıl? Doktorlar ne diyor?
Yoğun bakımda durumu iyi değil. Üstelik bu doktorlar hiçbir şey söylemiyor. Garip bir hastane. İnsan beklerken ölebilir.
Sen mi geldin?
Maria.
Samar teyze seninle konuşmak için aradı. Konuş onunla hadi. Hadi canım. Merhaba de.
Merhaba Samar teyze.
Aryan, neden hala yemek yemedin?
Yiyeceğim ama annem ne zaman eve gelecek?
Çok yakında. Merak etme canım. O iyi, endişelenme. Annen de baban da iyiler. Şimdi git ve yemeğini ye.
Tamam.
Hoşça kal.